yirmi yedi Mart tarihinde Phillip Capital Menkul'den Doğan Holding için Doğan Şirketler Grubu Holding A Ş tam adıyla yirmi beş liralık bir hedef fiyat endeks üstü getiri tavsiyesi geldi. Son işlem fiyatı on beş lira yirmi iki kuruş. Buna göre yirmi beş liralık hedef fiyat yüzde altmış dört nokta yirmi altılık bir potansiyel prime işaret ediyor DOHOL hissesi için. Doğan Şirketler Grubu hissesi DOHOL'un şöyle bir iki bin yirmi üç on iki ayda iki yüz on milyon zarar açıklamıştı holding. iki bin yirmi dört on iki ayda e, yani bütün şirketler neredeyse kardan zarara düşmüşken özellikle holdingler, Doğan Holding tersi zarardan çok iyi bir kâra geçti. dört milyar üç yüz on yedi milyon kar açıkladı. iki yüz on milyon zarardan iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi dörtte dört milyar üç yüz on yedi milyon kar açıkladı. Ee, çok ciddi bir performans gösterdi açıkçası. Şaşırtıcı. Ee, şirket hissesi şu anda yüzde bir nokta kırk değer kazanmış durumda gün içinde. Son bir haftada hisse hareketli. yüzde yedi buçuğa yakın bir değer artışı var. Son bir ayda da yüzde on altı nokta altmış dört değer kazanmış DOHOL hissesi. iki bin yirmi beşin tamamında, yani bir Ocak iki bin yirmi beşten günümüze yüzde beşe yakın bir değer artışı var. Son altı ayda yüzde üç nokta kırk yedi değer artışı var. Son bir yılda yüzde yirmi bir nokta altmış sekizlik değer artışı var. Son beş yılda ise yüzde dokuz yüz seksen altılık bir değer artışı var. E, dövizden daha iyi açıkça. E, gram altından biraz daha aşağıda ama dövize karşı yenilmemiş. Aksine dövizi yenmiş DOHOL hissesi e, uzun vadede yatırımcısını e, çok üzmemiş açıkçası. Şirketin iki bin yirmi dört performansı da çok iyiydi. E, iki bin yirmi beşte nasıl olacak hep birlikte görürüz. Phillip Capital Menkul Değerler'de yirmi yedi Mart'ta yirmi beş liralık bir hedef fiyat ve endeks üstü getiri tavsiyesi verdi.